Değerli dostlar, merhaba. Sizlerin uzun süredir isteği doğrultusunda bir program yapacağız. Uzun süredir bana soru cevaplı bir program yapabilir misiniz diye soruyordunuz. Sorularınızı 0532 276 54 23 numaralı WhatsApp hattımdan da sorularınızı iletebilirsiniz bana. Etkileşimli bir program olmasını da isterim. Her türlü cevaplayabileceğim nitelikteki sorulara açığım. Satış, pazarlama, insan kaynakları yönetimi, kişisel gelişim, iletişim, değişim yönetimi, şirketlerde kurumsallaşma faaliyetleri, yani benim şu an meşguliyetim içerisine giren, kitaplar yazdığım, danışmanlık yaptığım, eğitimler verdiğim her türlü konuda sorularınızı bekliyorum. Ben inanın güzel bir program olacağını düşünüyorum ve çok da heyecanlıyım. Yani önceki programlardan farklı bir heyecan içerisindeyim. Etkileşimli olmasını istediğim için. Evet sevgili dostlar, sorularınızı açığız. Hadi bakalım, bu programı siz istediniz, sizler istediniz ve sorularınızı bekliyorum.